Arkadaşlar bugün sizinle Hungry Shark oynayacağız. Bir dakika, kapıyı kapatalım, gürültü geliyor. Heh. Tamam. Şimdi bu oyunda e, şimdi açılsın, göreceğiz. Arkadaşlar bu Londra yapımı. Londralılar yapmış bunu, İngiltere yani. İngiltere yaptığı için güzel bu oyun. Arkadaşlar böyle bir sesi var. Arkadaşlar sonrakiye basarsanız direkt oyuna giriyor. O yüzden evrile basacağım. Evrile basarsanız direkt şöyle bir yere girecek. Bakın. Arkadaşlar bunu e, Play Store'dan indirebilirsiniz. iPad'deyseniz App Store'dan ya da iPhone tablet şeyiniz varsa, telefonunuz varsa indirebilirsiniz böyle. Arkadaşlar böyle balıklar var. Arkadaşlar bu e, böyle bir büyük beyaz, büyük beyaz köpek balığı. Bunun, bunun en güçlüsü. Bu Megalodon. Daha taşta çünkü. Arkadaşlar bu e, eğer beyaz köpek, büyük beyaz köpek balığını açarsak Megalodon da çıkıyor. Arkadaşlar e, bundan sonra e, Megalodon'u açtıktan sonra baba e, koca baba diye bir şey çıkacak. Baba e, büyük baba diye bir şey çıkacak, bilmiyorum. Sonra onu da geçtikten sonra dünyanın yok edicisi alan diye bir şey çıkacak. Dünyanın en güçlü balığı yani. Arkadaşlar özel köpek balıkları da var. Yani güçleri olan. Mesela elektrik balığı var ya da buz balığı var. Bu buza çeviriyor, sonra seni yiyor. Elektrik balığı da böyle elektrik saçıyor. E, elektriklerle canın gidiyor. Yani güçlü balıklar. Bir de mayın mayın yiyen bir tane köpek balığı var. Hem uçabiliyor, mayın, mayın yiyerek mayın atıyor. İyi bir balık yani. Arkadaşlar şuraya da. Arkadaşlar böyle şöyle detaylı anlatmayacağım. Biliyorsunuzdur zaten bu oyunu. Arkadaşlar bir ses geliyor ama arkadaşlar çok aşağılara inmeyin, yoksa e, şey deniz alt e, insanların deniz altları ya da büyük köpek balıkları tarafından yiyebilirsiniz. Bakın göstereceğim size şimdi. Aşağı ineyim birazcık.
Arkadaşlar o kadar çok derine indik ki. Şu an neredeyiz bilmiyorum. Arkadaşlar neredeyiz biz? Su altı akıntısı varmış. Arkadaşlar mayınlara dikkat edin. İnsanlar köpek balıklarını burada öldürmek için mayın koyuyorlar. Salaklar işte. Arkadaşlar açıktan ölüyorum, bir dakika. Arkadaşlar balık yok mu? Hayır. Arkadaşlar neyse bir mücevherle hemen geçebiliriz. Arkadaşlar hayır. Hayır hadi karnını doyur. Ya bir balık sürüsü çıksın. Arkadaşlar balık sürüsü çıksın. Arkadaşlar öleceğim. Öldüm. Arkadaşlar bir elmasımı harcadım. Arkadaşlar bu su altı akıntısını yenmemiz lazım. Ne çıkacağını çok merak ediyorum. Normalde garip bir balıklar çıkar. Arkadaşlar suyun altında... Ay. Arkadaşlar burası neresi? Hiç gelmedim. Ay. Arkadaşlar ya bulamayabildiğim bilebiliriz. O yüzden bir mış daha arkadaşlar ya. Arkadaşlar Arkadaşlar o, o yeri bir de bulmak, o yer çok güzel bir yerdi çünkü. Belki sonrası. Arkadaşlar mesela bu kutucuk, küçük kutucukları ve şu zaman çizelgesini e, yüze getirirseniz e, şu kutucukları ona getirin. Şu yüze getirirseniz eğer bu yedi yüz yirmi elli anahtarı e, ay mücevher e, otuz bin şeye dönüşüyor altına. Yani öyle bir güzel olabilir. Arkadaşlar yine o yere gitmemiz lazım. Arkadaşlar orada ben ne olduğunu hiç bilmiyorum. Herhalde la, alev yavrusu çıkar bilmiyorum. Her yer ateş çünkü. Alev belki alev köpek balığı çıkabilir. Ateş açın. Arkadaşlar yükleniyor. Bir de Arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar neden açıyoruz hiçbir şey anlamadım ya. Ay bayağı be. Çünkü bir yer görmüştük. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Yuh. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bir dakika, şuradaki balıkları yiyelim. Gittiğim gibi ölmeyelim. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar burada adam gibi e, balıklar geçse tamam yiyeceğiz de. Burada balık geçmediği için böyle küçük küçük balıklar geçiyor. Onları da yiyince doymuyor ki karnın. Arkadaşlar şunlardan yiyeceksin işte. Arkadaşlar yanıyorum. Arkadaşlar açlıktan ölüyorum ya. Öldüm arkadaşlar. Su mezarı diyor. Arkadaşlar video bir video izleyeceğiz hemen. Arkadaşlar burada e, bu oyunlar salak bir oyunlar. Yani eğer istiyorsanız indirdiyseniz tamam, aslında salak değil de. Bilmiyorum. Bir şarkı güzel ama. Arkadaşlar güzel bir oyunmuş ama indirmeyeceğim. Ya gelin buraya. Arkadaşlar bu tam can dolduruyor. Arkadaşlar yanıyorum. Arkadaşlar gidemiyorum. Hayır. Uf, arkadaşlar altın. Hayır.
Bir de arkadaşlar şunu aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir gittik ama. Arkadaşlar tövbe. Tövbe bismillah. Arkadaşlar buna patlarsak ne olur, gebeririz. Arkadaşlar burada hangi bir balık var? Bir iki kilometre gittik ama tünellerden geçip duruyoruz. Daha hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bütün balıklar kaçıp duruyor. Bu ne? Herhalde güçlü bir balık çıkacak. Arkadaşlar şu balıklar seviye atladım gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar bu taraftan gidin diyor. Tamam gidelim. Su altı akıntısı var mı artık? Yukarıda. Bir şey mi var yukarıda? Tövbe. Arkadaş insan yiyelim bir dakika hemen. Ya gelsene ya, yiyeceğim seni. Allah kahretsin ya. Neyse izleyeceğiz. Bir daha video izleyelim. Hayır. Diyor arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar o ne? Robotlara bakın, bunu indireceğim arkadaşlar. Bir şey bir şey yapıyor. Bunu Robot Legends diye bir şeydi, bu neydi ya? Transformers'a benziyor. Neydi? Fucking Far Robots diye bir şey. Arkadaşlar bu son hakkımız. Ona göre değerlendirmemiz lazım. Arkadaşlar su altı akıntısı kesilmiş. Arkadaşlar ya. Burada bir şey yokmuş ki arkadaşlar. Taşlık var. Ya arkadaşlar ya dümdüz gidecektik ya. O, o yolu neden uyduk ki? Arkadaşlar bir dakika şimdi ne diyor? Yukarı çık diyor. E, tamam çıktık yukarı. Şimdi bu tarafta ne diyor? Ya gerizekalı herif. Yiyeceğim seni. Arkadaşlar neyse orada bir balık yok herhalde. Bomboş bir yer. Arkadaşlar sesi bir kısayım ben birazcık. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ya da like atmayı unutmayın.